Bizim yaratılışımız, fıtratımız ve sürecimiz Cenab-ı Hakk'ı tanıdıkça Allah Azze ve Celle'yi sevmeye, meftun olmaya giden bir yolculuktadır. O yüzden elçisine de Resulullah'a da bunu yaşattı. Daha başta atası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a da وَكَذَٰلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Aynı şekilde işte biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösterdik. Niçin? وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Böylece o muqinin yani yakin üzere iman edenlerden olsun. Şimdi adam Cenab-ı Hakk'ı tanımadan, kitabını okumadan, nazar etmeye çağırdığı aleme ayet ayet bakıp incelemeye hiç tenezzül etmeden onu diyor şüphesi olanlar yapsın. <laughs> Onu tereddütü, imanı sıkıntılı olanlar yapsın. Ben daha şimdiden mukinindenim diyor. Hz. İbrahim Aleyhisselam orada olsa diyecek ki yani benim de yolum baka baka, göre göre, gözlem ile, inceleme ile, aklederek Rabbime ve onu tanımaya giden süreçte mukininden oldum.